Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Instagram'da kullanıcı adımızı nasıl değiştirebileceğimizi öğreneceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım.
Be strong.
Bunun için yapmanız gereken Instagram uygulamasına girmek. Ardından sağ altta bulunan profil fotoğrafımıza tıklıyoruz. Daha sonra açılan menüden profili düzenle kısmına tıklıyoruz ve burada kullanıcı adını görüyorsunuz. Kullanıcı adınızı on dört gün içerisinde yeniden değiştirip aynı şekilde yapabilirsiniz. Yani aynı bu işlemi on dört gün geçmeden yeni belirlemiş olduğunuz kullanıcı adını değiştiremezsiniz. Bunu sildikten sonra kullanıcı adınızı buraya ardından şuradaki kaydet ikonuna tıkladığınızda Instagram'daki kullanıcı adınız değişir arkadaşlar. Yalnız dediğim gibi dikkat etmeniz gereken önemli bir husus, kullanıcı adınızı on dört gün içerisinde tekrar değiştiremezsiniz. Yalnızca eski bir önceki, yani değiştirmiş olduğunuz değil de bir önceki kullanıcı adınıza on dört gün içerisinde yeniden dönebilirsiniz. Evet, Instagram'da kullanıcı adı bu şekilde değiştirilir. Benim bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.